Merhaba arkadaşlar. 20 Temmuz iddaa tahminleriyle sizlerle birlikteyim. Önceki iddaa programı ve iddaa bülteni maçlarından detaylı analizlerle oluşturduğum banko maçı iddaa tahminleri, yorumları, videolarıma sağ üst tarafta kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Kazanma oranı oldukça yüksek olan Elmas VIP grubumuz var. Grupta kasa katlama için kullanabileceğiniz tutma olasılığı oldukça yüksek olan günün kombine banko kupon tercihini görebilirsiniz. Bunu oldukça küçük bir bedelle yapıyorum ki günümüz şartlarında kimse kimseye güvenmeden deneyip başarımı kendiniz göresiniz. YouTube'a günü güne attığım, sonradan silmediğim, sonradan kaldırmadığım veya tuttuktan sonra tuttu deyip yayınlamadığım önceki videolarımda izleyip başarımın aylık bazda %80'den aşağı olmadığını görebilirsiniz. Gruba katılmanız hepinizin faydasına olur. Kazanacak çok şey var. Kaybedeceğiniz hiçbir şey yok. En fazla beni de denemiş olursunuz. İddiada başarılı olduğumu, iyi bir analizciyseniz, iyi istatistik çıkarabiliyorsanız, maçların özet görüntülerini izliyorsanız başarılı olunabildiğini, para kazanılabildiğini göreceksiniz. Tabii ki kimseye buradan baskı yapıp zorlamayacağım. Zorlamaya da çalışmayacağım. Söylediklerimi araştırıp ben ne dersem diyeyim siz karar vereceksiniz. Ana sayfada katıl butonu var. Katıl butonunu tıklayarak gelmek istediğiniz grubun abonelik paketini alıp gruplara gelebilirsiniz. Sorun yaşayanlar Telegram uygulaması üzerinden, iletişim linkimden veya Instagram'dan veya YouTube açıklama kısmından, yorumlar kısmından mesaj yoluyla bana ulaşıp çok rahat biçimde benimle iletişim kurabilirler. Saat 18.30'da Finlandiya Ykkonen'de Jaro ile SJK karşı karşıya geliyor. SJK 13 karşılaşmada 5 galibiyet, 4 beraberlik, 4 mağlubiyet aldı. 21 gol attı, 19 gol yedi, 19 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında SJK 1 galibiyet, 1 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Mikkeli'ni 2-1'lik skorla yenmeyi başardı. Goller açısından son 5 karşılaşmasının 4 tanesini 2.5 gol üst, bir tanesini 2.5 gol altla tamamladı SJK. Jaro ise 13 karşılaşmada 5 galibiyet, 3 beraberlik, 5 mağlubiyet aldı. 22 gol attı, 16 gol yedi, 18 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 3 galibiyet, 2 beraberlik aldı. Son karşılaşmasında kendi evde Ekenas'la 3-3'lük skorla berabere kaldı. Goller açısından son 5 karşılaşmasının 4 tanesini 2.5 gol üst, bir tanesini 2.5 gol altla tamamladı. Saat 18.30'da Finlandiya Ykkonen'de oynanacak olan Jaro SJK karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu 2 üst. Saat 19'da Finlandiya Kakkonen Grup C'de Vaajakoski ile GBK karşı karşıya geliyor. Vaajakoski 10 karşılaşmada 3 galibiyet, 4 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. 12 gol attı, 13 gol yedi, 13 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 2 galibiyet, 2 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Rovaniemi ile 1-1'lik skorla berabere kaldı. Goller açısından son 5 karşılaşmasının 3 tanesini 2.5 gol alt, 2 tanesini 2.5 gol üstte tamamladı.
GBK ise 10 karşılaşmada 2 galibiyet, 3 beraberlik, 5 mağlubiyet aldı, 15 gol attı, 25 gol yedi, 9 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 2 galibiyet, 2 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde JBK'yı 2-1'lik skorla yenmeyi başardı. Goller açısından son 5 karşılaşmasının 3 tanesini 2.5 gol üst, 2 tanesini 2.5 gol altla tamamladı. Saat 19'da Finlandiya Kakkonen Grup C'de oynanacak olan Vaajakoski GBK karşılaşması ile ilgili tahminim İlk yarı 0-5 üst. Saat 20'de Avrupa Şampiyonlar Ligi'nde Maccabi Haifa ile Olympiakos karşı karşıya geliyor. Maccabi Haifa'nın form durumuna baktığımızda kendi evinde oynadığı karşılaşmalarda ilk yarı 1-0 mağlup bitirdiği Beersheva karşılaşmasında 2-2 beraberlikle, Tel Aviv karşılaşmasından ise 3-1'lik mağlubiyetle ayrılmıştı. Kendi evinde ilk yarı 2-0 bitirdiği Netanya karşılaşmasını ise 4-0 kazanmıştı. Deplasmanda ise ilk yarıları 0-0 biten Vitesse'ye ve Mechelen'e birer sıfırlık gollerle skorla mağlup olmuştu. Olympiakos'un form durumuna baktığımızda ilk yarısı 0-0 biten Cracovia karşılaşması golsüz sonuçlanmıştı. İlk yarı 1-0 önde bitirdiği kulüpler arası dostluk karşılaşması Alkmaar karşılaşması ise kendi evinde 1-0 kazanmıştı. Deplasmanda ise ilk yarısı 0-0 biten Aris karşılaşması 2-1, ilk yarı 2-1 mağlup bitirdiği Bielefeld karşılaşmasını ise 3-1 kaybetmişti. İlk yarısı 1-1 biten dostluk karşılaşması Slavia Prag karşılaşması ise 1-1'lik skorla sonuçlanmıştı. Avrupa Şampiyonlar Ligi'nde saat 20'de oynanacak olan Maccabi Haifa Olympiakos karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu 3.5 alt. Saat 21'de Avrupa Şampiyonlar Ligi'nde Ferencvaros'ta Slovan Bratislava karşı karşıya geliyor. Ferencvaros ilk yarı 3-1 önde bitirdi. Kendi evindeki Tobol karşılaşmasını 5-1, İlk yarı 3-1 önde bitirdi. Kendi evindeki Castrol karşılaşmasını 4-1 kazanmıştı. İlk yarı 1-0 mağlup bitirdi. Sepsi George karşılaşmasını ise kendi evinde 3-0 kaybetmişti. Deplasmanda ise ilk yarı 0-0 biten Tobol karşılaşması golsüz sonuçlanmıştı. İlk yarısı 0-0 biten Ludogorets karşılaşmasını ise deplasmanda 3-0 Ferencvaros kazanmıştı. Slovan Bratislava ise ilk yarısı golsüz biten Dinamo Batumi karşılaşmasını golsüz 0-0 skorla tamamlamıştı. Deplasmanda ise ilk yarı 0-0 biten Dinamo Batumi karşılaşması gene golsüz 0-0 sonuçlanmıştı. İlk yarısı 1 biten Brno karşılaşması 2-2, ilk yarısı 0-0 biten Strede karşılaşması ise golsüz 0-0 sonuçlanmıştı. Pilsen ise ilk yarı 1-0 mağlup bitirdiği karşılaşmada 3-1 deplasmanda Slovan Bratislava kaybetmişti. Saat 21'de Avrupa Şampiyonlar Ligi'nde oynanacak olan Ferencvaros Slovan Bratislava karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu handikap 1-0. Saat 21.15'te Avrupa Şampiyonlar Ligi'nde Maribor'la Tiraspol, Şerif Tiraspol karşı karşıya geliyor.
Maribor'un form durumuna baktığımızda ilk yarı 0-0 biten Soligorsk karşılaşması evinde golsüz sonuçlanmıştı. İlk yarı 1-0 mağlup bitirdi. Partizani ve Tuzla City karşılaşmaları çevirip 1-1 skorlarla tamamlamıştı. Ve ilk yarı 2-1 önde bitirdi. Trnava karşılaşmasında ise 2-2'lik beraberlikle ayrılmıştı. Deplasmanda ise ilk yarı 1-0 önde bitirdi. Soligorsk karşılaşmasını 2-0 kazanmıştı Maribor. Sheriff Tiraspol'un form durumuna baktığımızda ilk yarı 1-0 önde bitirdi. Zrinjski karşılaşmasını 1-0 kazanmıştı. İlk yarı 0-0 biten deplasmandaki Zrinjski karşılaşması ise golsüz 0-0 bitmişti. İlk yarısı 1-1 biten Misami karşılaşmasını da yine beraberlikle deplasmanda 1-1 tamamlamıştı. İlk yarıları 0-0 biten deplasmandaki George karşılaşmasını 1-0, Dinamo Auto karşılaşmasını ise 3-0'lık skorla Sheriff Tiraspol deplasmanda kazanmasını bilmişti. Avrupa Şampiyonlar Ligi'nde saat 21.15'te oynanacak olan Maribor Sheriff Tiraspol karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu 3-6. Ücretsiz, herkese açık iddaa Telegram grubumuz var. Günün video tahminlerini, katıl kampanyalarını, ekstra tahminleri, bonus kampanyaları Telegram grubumda paylaşıyorum. Gruba katılmak için Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Videonun yorumlarına ve videonun açıklama kısmına bıraktığım Telegram grubu linkine tıklayıp ücretsiz grubumuza katılıyorsunuz. Arkadaşlar toplamda 5 tane popüler maç tahminleri verip iddaa programı ve iddaa bülteni ideal banko tahminlerimi sizlere önerdim. Risk kutunu idealci olmayıp yüksek oranlı isteyenler, uçanlar, kaçanlar, hayalperestler, maceracılar için ise handikap ve çift şansları tek tarafa, üst alt golleri ve kornerleri artı eksi 1 esneterek deneyebilirler. Canlı iddiada dakika bekleyip değerlendirebilirler ya da 2-3 cımbızlayıp kendi kuponlarını en az 2 orandan kendileri rahat bir şekilde oluşturabilirler. Kendimin iddaa fikstür listesiyle oluşturup oynadım. Tutma olasılığı %90 üzeri olan hava şartları, kadro, diziliş, geçmiş maç özet görüntüleri, hakem istatistikleri, iddaa analiz ve iddaa istatistik verilerine dikkate alıp emek vererek, zaman harcayarak oluşturduğum günün ideal kasa katlama banko kombine kuponunu VIP Elmas grubunda paylaşıyorum. Detaylı analiz yapılmış, zaman harcanmış, istatistik çıkarılmış, başarının geleceği ayrıcalıklara erişmek istiyorsanız Elmas Katıl grubuna hepinizi davet ediyorum. Hepinizi bekliyorum. İddiada para kazanılabildiğini de göreceksiniz diyorum. Emeğe saygınız varsa videoları beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Sosyal medya hesaplarımı video yorumlarına bıraktım. Takip edip kanalımıza destek olalım. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Hepiniz seviliyorsunuz. Bay bay.